Uygar'la Mısra kar oynamaya çıktı.
Lan şuna bak şuna ya.
Ne yapıyorsun kızım?
Lan Uygar.
<laughs> Uygar ne yapıyorsun?
Yazıyorum.
Bakar mısın bana bir? Uygar baksana bir. Uygar. Göremiyorum ben Uygar'ı. Oh! <laughs> Bana kar top atıyor. Ben. Mısra'ya. Yavaş. Hop. Hop. Babaya saldıralım mı?
Evet.
Hadi. Uygar küçük kardan adam yapmış. Hadi babamıza kar topu atalım hadi. Ben kürekle atacağım. Hadi.
Uygar'ı siyah indi.
Uygar koş. Oo, Uygar'ın kartopu çok büyük. Uygar'ın kartopu çok büyük oldu. Ne yapacaksın şimdi onu?
Babama.
Hadi bakalım at babana çabuk çabuk. O sana atacak çabuk. <laughs> Evet, Uygar kazandı. <laughs> Ben de kartopu yedim bu arada.
Ayşe nerede?
Asya geliyor. Hadi Uygar saldıralım. Ben kürekle saldıracağım. Üşüdün herhalde sen değil mi Uygar? Yoruldun mu? Tamam, dinlen biraz.
Oturma lan oturma.
Mısra ne yapıyorsun?
Uygar oturma.
Bak Mısra yakala.
Ayakta bek ayak.
Mısra sana bir şey yolluyorum. Tut, tamam mı? Hoppa. <laughs> Mısra yüzüne bakamıyorum. <laughs> Yüzüne geldi.
<laughs>
Mısra'nın yüzü görünüyor. Gözleri başka hiçbir yeri görünmüyor. Değil mi? Evet, kayacak mısınız? Bak Eren abiniz kayacakmış.
İnanmıyorum.
Sen de kaymak ister misin?
Evet.
Çok güzel yağıyor. Özlemişiz bu karı. Hoppa! <laughs> Kartopu yedim.
Asya bir gelsene.
Onda kayamazsın lan Eren.
Allah Allah gitti.
<laughs> Asya da kartopu yedi.
Karşı olacak karşı. Ya bizim orada var lan dur.
Bekleyin, ben şimdi ne yapacağım? Kardan adam yapalım ister misiniz?
Abi kayamaz.
Kardan adam yapalım mı? Hadi gelin. Gelin buraya yapalım. Burada çok kar varmış. Dur.
Ben de.
Evet, toplayalım. Oo, ne kadar büyükmüş o kar. Hadi gelin, burada çok kar var. Oh.
Nereye kadar gitti?
Sen de kayacak mısın kızım?
Evet.
Tamam dur, sırayla kayalım o zaman. Asya kaysın bir. Ay ıslandım.
Allah.
<laughs> Çek abisi çek. Öyle kayamaz, çek. Dur Asya bekle.
Ha, buradan mı çekeyim?
Dur. <laughs> Atla. Atla Asya. Bir de Mısra denesin. Sonra gel şuradan kayalım gel. Ay seremiyorum. Mısra yardımcı olur musun?
<laughs> Tekelin.
Evet şimdi tut. Tut. Mısra uçuyor. <laughs>
Ay.
Uçuyoruz. Uygar nerede?
Bizim orada.
Uygar neredesin?
Bizim orada.
Uygar neredesin? Aa, Uygar'a bir şey olmuş. Ne oldu? Küsmüş. Kaymak istiyorsun. Hadi gel kayalım. Gel kayalım. Hadi gel.
Yok ya, kaymıyor bunlar.
Uygar da kayacak. Gel Uygar. Otur. Otur.
Ben de
Ama onunla kayılmıyor ki. Onun kayması için kaygan olması lazım.
Aslında su döksek olur da.
Kayması. <laughs> Ha gayret kızım. O babanız kayıyor bak bak. Kayak yapıyor. <laughs> Uludağ'da. Poşet uçtu, poşet uçtu. Poşet uçuyor, poşet uçuyor. Ay.
Vay.
Uygar. Oo, karlara bak. Çok güzel. <laughs> Mısra'nın amacı amcasını vurmak. Oğlum onunla mı kayacaksın? Tamam. Ama şuradan kay, gel. Gel buraya gel. Anneciğim bak ben burayı böyle yapıyorum. Gel. Gel. Gel şimdi otur, otur buraya. Nereden kayacaksın? Kardan kaymayı düşünüyor. Otur bakalım.
Benim nerede?
<laughs> Çok güzeldi. Devam edelim. Bir saniye. <laughs> Düştük.
Bir daha. Ben de kayayım mı?
Ama bunu kaygın yapmamız. Bak böyle kaygan yapınca hep kayabiliriz. Uygar uçacak. Bekle Uygar. Gitmiyor. <laughs> Gitmiyor. O Uygar'ın keyfi. Olmuyor, olmuyor. Burada kar toplanmış. Baksana. Kalk. Oraya kaygan yapmamız gerek. Biraz daha kar yağması lazım. Kalk. Hadi. <laughs> Mısra ne yapıyorsun?
Aa, kulağımdan vurdum.
Aşkım öyle yatma. Üstü ıslanır hep. Mısra'nın en zevk aldığı şey kara yatmak. Asya da yatıyor. Oo, oh, ne güzel. Oh. Ne güzelsiniz öyle. Oh. Ne yapıyorsun kızım? Dağa tırmanıyor Mısra. Mısra'nın amacı dağa tırmanmak.
Anne. Sana bottan atayım mı?
Mutlu oldun mu kızım?
He?
Seviyorsun değil mi karı? Herkes karı çok sever. Uçtum. Kardan adam yapacaktık, gittiniz. Orada küreğimiz, gelin.
Hadi küreğimize gidelim hadi. Hadi kardan adam yapmaya gidelim.
Düşeceğim. Aa, çok tatlım bir yer.
Gel gel burada Asya'nın yanında gel. Uygar hadi kardan adamı tamamlayalım.
Anne soyuyorum.
Uygar'ın amacı o arsaya gitmek. Çünkü orada kar daha çok.
Amcam bu kadar çok değildi.
Değil mi? Mesela akşam da çıkmıştı ama yeni yağıyordu. O yüzden yerlerde fazla kar yoktu. Fazla eğlenememişti.
Asya'yı bir şuraya alabilir miyim?
Gelin şimdi buraya. Gelin buraya. Kürek bizim orada da var kızım, getir. Kardeşinin küreği de var. Onu da getir.
O benim. Kardan adam yapıyorum.
Evet.
Kardan adamın gölgesi.
Kardan adamımız biraz bizim değişik olacak.
Kardan adamın. Oo!
Değil mi?
Alta bak.
Hadi gel Mısra. Siz yapın.
Alta bak.
Evet. Üstüne ekle. Şimdi burayı yapacağız. Ondan sonra bak şöyle bir şey yapabiliriz. Baksana be. Bir tane yuvarlak yapıyoruz. Sonra bu yuvarlağı böyle yuvarlıyoruz. Sonra bu kar büyüyor. Değil mi Asya? Sonra büyüdükçe büyüdükçe ne yapıyoruz? Mısra. <laughs>
Kardan adam gölgesini yaptım.
Mısra savaştı. Ama bunu yuvarlak yapmamız gerekiyor.
Anne sıra
Mısra bayağı bir ıslanmış. Ama kardan adam yapamadık biz. <laughs> Çünkü kartopu oynamayı daha çok tercih ettiler. Ne oldu?
Ne kadar duvar aldım.
<laughs> Ağlamıyorsun bence, sen gülüyorsun. <laughs> Seni üçkağıtçı. Olabilir, kar topu sonuçta. Mesela ben böyle karı alabilirim. Sana böyle atabilirim. Böyle atabilirim. Ama sen bana atma, sen bana atma. Ben sana atayım.
Yapma. Yapma.
<laughs>
Dur. Dur bak böyle yaptım.
Tamam, bir şey olmaz, sen de amcana yapmıştın.
Pis kar ama. O babam attı orasına.
Pis değil anneciğim. Pis değil, karlar temiz. Yeme o kadar değil, orası pis. Mısra, ayak basıyoruz lütfen. Uygar'cığım ne yapıyorsun? Bak böyle yapsanız çok eğlenceli.
Olmaz.
Olmaz mı?
Orada tarla düşüyor.
Karlar mı düşüyor?
Dur oraya basma.
<laughs> Geliyor Uygar, kaç kaç Uygar kaç. <laughs> Karlandık. Şapkaya bak. Yedi cücenin şapkası gibi. Gel gel gel. Gel şapkanı takalım.
Uygar.
Mısra'ya bak.
Yatırayım mı lan seni?
<laughs> Mısra. Mısra çok iyi. Bir daha yapsana. Ben göremedim. Mısra.
Sıra bende. Sıra bende.
Ne yapın biliyor musunuz? Biriniz öne biriniz arkaya oturun.
Hayır.
Sıra bende.
Dur bir kere binsin Mısra abi. Ondan sonra sana geçsin, tamam mı aşkım, bekle. Mısra abi uç. Asya git arkadan. Oo. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Oo. Bayağı geldik. Şimdi Asya'ya ver. Asya kaysın şimdi.
Asya al.
Mısra bayağı ıslandık biliyor musun?
Asya. Asya gel. Al. Asya.
Ama sen götür ver anneciğim. Sen oraya götürmen gerekiyor. Hadi. Geç.
Baba sen yapar mısın? Elime içine buz taştı. Buz su.
Ellerin mi? Ellere baksana. Üşüyor mu ellerin şu an? Islak mı? Islak.
Ya üşümüyor.
Ellerin üşümüyor mu?
Ya.
Mısra <laughs> bir tipine bakayım. Kırmızı botlu.
Burası çok kaykay.
Mısra rengarenk oldu bugün. Herkes kartopu oynamaya çıktı. Ben de şimdi kartopu oynayacağım. Uygar Mısra bay bay yapar mısın?
Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Uygar'cığım bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Görüşürüz.